Yedek kulübesinde bekliyor.
Birader.
Çocuk yürüdü orada.
Şöyle biz de çeksek.
Ya aslında şurada alabiliriz bir tane toplu Metin Oktay yazan. Sahalar çok güzel. İki saha. Yukarıda da bir tane hem kaleciler için hem de ısınmaları orada yapıyorsun yukarıdaki alanda. Bu sahayı bozmamak için. Bir de orada öyle bir alan çıkar.
O da sizin aklınıza geldi bu arada, onu da söyleyeyim.
Evet.
Biz burada duruyorduk. Normalde orada saha yoktu. Hocam dedi ki ya Fatih buradan bir saha daha çıkmaz mı? Nasıl yani hocam? Dedi ki ya biz ısınmalarda çok çimi falan şey yapmayalım, sahayı bozuyoruz.
Sahayı bozuyoruz, evet.
Bir de kaleciler çok atlıyor falan filan. Orada en azından daha rahat çalışırlar. Orada onun aklına geldi yani.
Gerçi Muslera'yı oraya çıkarırken zorlanıyoruz biraz.
Onu söylemek lazım. Aynı zamanda hocalarımızın tamamı içinde içeride 16 tane yatak odası yukarıda gördüklerinde. Aynı.
Yeter ya, her yeri çektin yeter.
Biz oradan buraya taşıdık. İnşallah bundan sonra da burada güzel günler. Yine kutlamaları burada yaparız inşallah. Ama Florya'nın tabii ki
Şampiyonluk kutlaması burada mı olacak Florya'da bu taraftarlar soruyor.
evet, onu Florya'da yaparız inşallah.
İnşallah. Peki arkadaşlar bunu da öğrendik.
Yolumuz uzun. Tabii ki çok önemli 9 maçımız var biliyorsunuz. Burada çok iyi hazırlanacağız ama özellikle zeminlerin iyi olması bizim çalışma şeyimizi, fitness çok güzel. Yani fitness'ı gördükten sonra biz hocalar bile devamlı fitness'a giriyoruz. Yani sadece futbolcular değil. O yüzden zeminler çok güzel, çok fark etti. Antrenman kalitesini çok değiştirdi.
O yüzden çok önemliydi. Gerçekten başta başkanımız olmak üzere bütün yönetim kurulumuza, burada emeği geçen herkese teşekkür etmek lazım. Böyle önemli bir tesis. Yani bunun gerçekten bu kolay bir şeymiş gibi gözüküyor da bu çok önemli bir şey. Bunu kazandıran başkanımız, yönetim kurulumuz gerçekten Galatasaray için çok önemli bir hizmette bulundu. Buranın değerini bilmemiz lazım. Özellikle bizim tabii ki oyuncularla birlikte bunun değerini bileceğiz.
Görüntüyü aldıysak teknik ekip için yapılmış bir yer yine. Dediğim gibi
Oo, burada çok güzel.
Gel abi sana sinema.
Şey yaparsanız daha iyi olur. Tamam, gidelim beraber gidelim. Yargıç kendini etkisini gösteriyor.
Evet.
Evet, burası en önemli yerimiz tabii ki. Fitness hem antrenman öncesi hem antrenman sonrası oyuncularımız burada çalışıyor. Buradan da çok çabuk sahaya ulaşım var zaten. Bazen burada görsel olarak da ekstra bir şeyler göstermek istediğimizde buraya büyük bir ekran yaptık. Hem antrenman öncesi hem antrenman sonrası. Bazen antrenmana yönelik şeyleri de orada gösteriyoruz. Soyunma odaları içeride biliyorsunuz. Hepsi çok
Hocam eksik bir şey kalmamış herhalde, öyle mi?
eksik yok, fazla var.
<laughs> Tamam, fazladan zarar gelmesin.
Evet, fitness'ı biz de değerlendiriyoruz tabii ki. Yani gerçekten şeyimizi, çalışma kalitemiz çok yükseltti. Oyuncuların motivasyonu çok yükseltti. Belki en önemli şeyler, en değerli şeylerden biri bizim için.
Siz de hocam Avrupa'da birçok kulüpte de bulundunuz üst seviyede. Onların tesisleriyle burasını kıyasladığınız zaman neler söylemek istersiniz?
Yok yani burası çok tabii ki çok önemli, değerli oldu. Bence Avrupa standardında bir şey oldu. Ve yani biz içine girdik, içine girdikçe de geliştiriyoruz. Daha da çok geliştireceğiz tabii ki burayı ama başlangıç girmemiz, buraya yerleşmemiz çok önemliydi. Teşekkür etmek istiyorum tekrar. Fatih Bey, Abdullah Bey, teşekkür ederiz tekrar.
Duvarda da biraz görsel çoğaltacağız. Çünkü çok fazla. Burada minderlerimiz olacak. Oturdukları yerlerde minderlerimiz yerleri, o minderler gelecek. Havuzların olduğu bölüm var. Orayı da oradan görebilirsiniz. Çok güzel bir yer.
Sahaya çıkalım isterseniz, oradan sonra bir daha ne olacak onu gösterelim.